Gizli gizli TikTok hesabı var.
Leaklenmesin diye.
<laughs> Yuşa üzerimde öyle durma Yuşa. Açı, açı şu an hiç hoş değil.
Kick veriyorum abi bir saniye.
Abi ne yapıyorsun oğlum? Abi sen ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen ya? Abi adam beni... <laughs> Abi, abi uzak dur benden.
Top gibi sektiririm seni böyle top gibi.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Seni pislik herif.
Uzak dur benden pis katil.
Merhaba Berkay.
Berkay kim Vales?
TikTok'ta yayındayım. TikTok'ta yayındayım.
Bu ben
Ona ona ben bir bakayım, ona bir bakayım ona. Ona ben baktım, yen, yeniyor bu, yeniyor, yeniyor.
Yanur Omega beş.
Abi on dolarlık bir peluşun uğruna atla atla da aşağı gitti abi, yapacak bir şey yok.
Her S M P'de Batuş'u öldüremezler arkadaşlar.
Belli olmaz Vales, sen benim arkadaşımı uçurumdan aşağı fırlattın.
Hepinizin adını soyadını biliyorum.
Abi Batuş'u da çağıralım yayınlara bundan sonra.
Gel biraz öpeyim seni, öpeyim. Oh.
Hayır, uzaklaşıyorum senden.
Hadi Peach, son kalan çürük yumurta.
Siz bana Berkay dersiniz ama cenazenizi de cenazenizi <laughs> Cenazenize Peach gelir abi.
Evet.
Neyse devam edelim. Herkes bayılmış chat, ne yapacağız ya? Rwaii al şey ye. Abi Rwaii öldü. Cenazenize Peach gelir abi.
Abi tırmanmayı bırakıp cenazeme gider misin ya?
Abi cenazeni de biz de cenaze olacağız.
Abi cenazeme gider misin?
Kahretmesi var bütün marshmallowları bana. Bir dakika, ben hepsini al Yuşa, hepsini al, tamam mı? Elimle dağıtacağım, Vales'e vermeyeceğim abi.
Peach marshmallow'larım çaldı.
Yo. Vales senin eline piton vereyim mi bir tane?
Ne diyor oğlum?